Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTuber oluyoruz. İkinci bölüm. Bu ne? Hala yüklenmedi oyun herhalde. Yok arkadaşlar, yüklenmedi. Hiç yüklenmedi, evet. Bu değil. Pardon arkadaşlar, bu değilmiş. Şu. Tamam arkadaşlar, girdik şimdi. Şöyle kişimize. Neyse arkadaşlar, bu video böyle başlayacak. Arkadaşlar, şimdi biz Eren'e katıldık. Welcome to live YouTube. YouTube Life işte. YouTube Life işte. Close. Tamam. Şimdi arkadaşlar sprint açacağım ben. Sprint, sprint. Hızım yok. Ya 10 milyon istiyor ya. Kesinlikle abi. Oh. Güvenli. Arkadaşlar, burada da bu oyun gerçekten de güzel. Bayağı güzel olmasa da yani Roblox'tan en çok sevdiğim oyunlardan biri diyebiliriz. Gerçekten de kendi Roblox hayatını yaşıyorsun ve ama ilk başta böyle yüklenmemesi biraz kötü. Ama diğerlerinin hepsi çok iyi. 170 bin, 200 bin hatta abone kazandık. 300 bini. 300 bin abone kazandık. Bu gerçekten iyi. İnelim artık. Bundan yataktan iner misin abi? Tamam. Şimdi ben burada yeni bir tane videoya hazırlayacağım. Mükemmel. Tamam. Bağlantı kabloları bozulmuş. Her şeyden sallıyorum, oluyor böyle. 94. Son bir tane 93. Tamam, güzel. 90.
Burada Eren arkadaşlar Eren'le görüşeceğim şimdi ben. Aa, 1 milyon olmuş biri. Aa beni aa. Lan ben bunu ters koymuşum. Bu yüzden gözükmüyorsa. Evet, dövüştür. Pardon. Bir dakika indirelim. Böyle. Şu an değil. Tamam, böyle. Böyle koyacağız zaten. Şimdi bir daha abi. Nerede? Ödüller diyeceğiz. Play butonumuz. Şuraya. Bir dakika şuraya. Şöyle koyuyorum. Tamam. Oldu. Please. 98 96. Ne kadar video yaptığıma hiç bakmayacağım ben ikinci. Tamam, iyi. 88. 3 milyon olmuşuz. İyi. Eren! Eren! Sen kaç milyonsun? Şu anlamadım Eren ne dediğini. Orada görüyor musunuz bak oradan işte.
Peynir yiyelim. Bir tane de elma yiyelim. Param fazla var. Şimdi ben bir de birkaç tane video atıp geleceğim. Bayağı kötü, bir dakika. Bayağı kötü yapmaya devam edelim. 99 yapma. 90 yap. Ya ben çok kötü oldum. Kabul edeceğim, bu çok kötü oldu. Eren! Eren hala oyunda. Aa bak, bu oyun yükseğe çıkmış. Bak bu oyun. Kalkışa çıkmış yani. Hemen birkaç tane daha video yapalım. Of. 98 çok iyi. 98 falan. 90 ne? Ben bu videoyu yüklenirken ben de gideyim. Abi bak vallahi ben bu oyunu bak gerçekten anlamıyorum. Upgrades. Upgrades. Direkt girdim. Ne alacağız şimdi, ben bunu anlamadım. Ne alalım, ne alalım. Çık abi. Abi artık şunlardan almaya başlıyorum. Monitör alacağım bir tane. Şöyle bir tane alabilir miyiz? Üçlük pahalı. Ben direkt şunu al ya da ben şunu alacağım ya. Bir şey göremediğim için yani. Şu 1.8 almak istiyorum. Yani bunu alıyoruz şimdi direkt yani. Ne yapalım? Şimdi 800 800'e bir şey yapmam lazım. 500 var. 620 aldık mı? 620 alalım. 400 alıyoruz. Alıyoruz. Şimdi gidelim. 6 milyon takipçimiz var. Eren. Eren! Bir gel.
Kaç milyon takipçinin var?
Ha?
Kaç milyon takipçin var?
22.
22 mi?
Hı hı.
6 milyon takipçim var.
Evet.
Sana yetişeceğim. Sakın ben Eren. Sakın beni geçme.
Benim burada başım ağrıyor, başım.
Niye?
Vallahi bilmiyorum, sıcak bu arada benim başım.
Of, tam 100. Abi 97'yi hak etmiyor bence. 99'u falan hak ediyor. Tam 100 nasıl yaptım lan ben az önce? Tam 100 nasıl oldu lan? Tam 100. 500. 1 milyon izlenemem ya. Tamam, iyi. Bir tane daha video çekelim hemen. Hemenciliğinden. Hemen hızlıca bir video daha. 96. Bayağı güzel yaptım bunu da. 98. 98 yaptık. Hemen bir tane hızlıcısından. Hızlıca. 87.
Abi ben taşınıyorum.
Şaka.
Yeni oyunda taşınıyorum. 5 milyonluk ev alıyorum.
5 milyon?
Hı hı.
5 milyon. 5 milyon.
Hı hı.
Sadece. Tamam, kapıyı kapat. Ben de taşınacağım ya.
Kaç sene var?
1 milyon taşınmaya çalışacağım diyelim. Ben az 5 tane video çektikten sonra taşınırım. Tamam. Çok iyi. Bu da çok. Artık yemek yemem lazım. 50. Şöyle şunu da biraz oynayalım. Bayağı az izleniyor. Çünkü kötü görünüyorum. Başka bir nedeni yok yani. Çok kötüyüm. Tamam. Bir de uyuyalım, kalkalım, sonra video çekeceğiz. Çok güzel bir video.
Gideceğim. Abi başka biri. Benim apartmanımdakiler. Bunu görüyorum. Ne yaptım hiç bilmiyorum. Aa. Aa disco. Kimin diskosu lan, benim mi acaba? Benim ise çok hemen yapıyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Neyse kaç dakika oldu video? 12. Tamam arkadaşlar, bu video bu kadar. Bu video bu kadar arkadaşlar. Bekleyin. Bu video arkadaşlar bu kadar. Bay bay.